Küçük bir kısa bir tanıtımdan sonra dersimize başlayacağız arkadaşlar. Ee, biz bu videolara Rabbuke, Beytuke, Beytuhu, Beytuhe, Beytuhum gibi bitişik zamirler ve ardından minel beyti, ilel beyti, fil beyti şeklinde harfi cerlerle devam ettik. Daha sonra fiil çekimlerine girdik ve buraya kadar geldik. Bundan sonra da bu seriyi bu şekilde tamamlamayı düşünüyorum. Böylece bir Arapçaya giriş yaptık. Epey de bir yol aldığımızı düşünüyorum. E, düzenli olarak takip etmişseniz e, güzel bir seviye yakaladığımızı düşünüyorum hep beraber. E, yeni bir seri düşünüyorum. E, yazarak çalışmayı istedim. Burada yapmamış olduğumuz, bu videolarda görmemiş olduğumuz kelimelerle ya da günlük konuşmada daha sık geçen, örneğin e, bir indeke ile ilgili video yapmayı yapmaktansa o yazarak görmeyi, e, hem yazma çalışmaları yapmayı hem de orada e, ne bileyim İngilizceye falan çevirerek biraz daha farklı bir e, şekil, biraz daha farklı bir atmosfer olsun, biraz daha böyle bir heyecan gelsin istedim. Örneğin in, e, helindeki kalemun, e, eyne teskunu, e, eyne beytuke, garibin bu metro, e, uridu beyten, garibin min metro, e, ebhasa an e, beyten vesaire gibilerinden cümlelerinde yer alacağı. E, ancak tabii baştan başlayacağız. Belki sizler için sıkıcı olacak ama e, yine güzel bir çalışma olacağını düşünüyorum. E, yazı çalışmalarımız olacak. Onları da takip ederseniz sevinirim. Evet, dersimize geçecek olursak bir önceki videomuz fiil çekimleriyle ilgiliydi. Ben orada kendi düşüncelerimden bahsettim. Genelde fiilleri hep ezberleyerek gidiyorlar. Fiil çekimleri bütün şahıs zamirlerine göre. Ben kendimden de gördüğüm kadarıyla bizim için önemli olan entenin T'si ve ene'nin E'si ile olan kısım olduğunu düşündüm. Umarım o videoyu da izlemişsinizdir. Evet, bu videomuzda şimdi hiye'nin, burada mesela zehebe'yi biliyoruz. Hiye zehebet diyoruz. Hemen sonuna bir T getiriyoruz. Hiye'nin muzarisini, yani o gidiyor bu göreceğiz. Hiye ile ente aynı şekilde çekimleniyor. Peki nasıl oluyor bu? Nasıl karıştırmayacağız? İşte cümlelerimizi ben okurken bazılarını atlayarak okuyacağım. Özellikle hiye ve enteler üzerine duracağım. Baştan dokuzuncu derse kadar bu videoda baştan dokuzuncu kadar derse kadar görmüş olduğumuz fiilleri kullandım. Yeni birkaç tane fiil daha ekledim. Bir, bir tane de bir zor bir fiil var. O zor fiilin üzerinde daha bir net bir şekilde anlayacağız umarım. Bu hiye'nin birinci videosu olacak. iki ve üçüncü videosunun sonunda nasipse bütün şu ana kadar görmüş olduğumuz fiilleri en azından göstermeye çalışacağız. Dolayısıyla cümleler size yakın, tanıdık gelecek. Sadece biz hiyelere dikkat edeceğiz. Evet, başlayalım.
Zaten cümlemiz artık basit. Meta zehebe, meta yesebu, Yasin'in y'si geldi. Meta zehebet, entenin t'si, e, dişilik t'si, i için kullandığı dişilik t'si burada. Şimdi meta tessebu, siz bana soruyorsunuz. Meta tessebu dediğiniz vakit ben bunu benim için bana sorduğunuzu gayet güzel anlıyorum. Eğer biz e, örneğin Ayşe öğretmen hakkında konuşuyoruz. Ayşe öğretmen bugün geldi mi? Ayşe öğretmen hangi sınıfa girdi? Ayşe öğretmen nerede oturuyor şeklinde biz Ayşe hakkında, Ayşe öğretmen hakkında beraber kendi aramızda konuşurken sürekli olarak Ayşe öğretmen, Ayşe öğretmen yerine hiye'yi kullanabiliriz ya da hiye'yi de kullanmadık. Dolayısıyla da şöyle bir şey söyleyebiliriz. Ama bunu biz biliyoruz, yani şu anda biz Ayşe öğretmen hakkında konuşuyoruz. Siz bana sormuyorsunuz meta tessebu diye. Biz Ayşe öğretmen hakkında konuşurken siz bana meta tessebu dediğiniz vakit ben dolayısıyla Ayşe öğretmen hakkında ne zaman gidiyor şeklinde bunu anlayabilirim. Aşağıda yine örneklerimiz olacak. Belki burada pek anlatamadım ama. Evet, huve zehebe, huve yesebu, hiye zehebet, hiye tessebu. Evet, hiye tessebu. Bakın hemen altında ente tessebuyla fiilin çekimi aynı. Burada şu t'yi şöyle e, tarif edebiliriz. Ente'nin t'si gelmiş diye düşünebiliriz burada. Yasin'in y'si diyorduk. Hani e, huve'nin çekiminde Yasin'in y'si diyorduk. Erkek ismi kullanmıştık. Buradaki t'ye ente'nin t'si diyorduk. Şimdi buradaki t'ye şunu söyleyebiliriz. Hani nasıl geçmiş zamanda zehebette sona t geliyordu. Bu t için biz kullanmadık ama kaynak kitaplarda dişilik t'si olarak bir isim veriliyor. Ben de yeni bir tanım olmasın diye kullanmamıştım ancak bu sondaki dişilik t'sinin başa geçtiğini düşünebiliriz. Ve bundan sonraki videolarımızda bu şekilde devam edelim. Buradaki ente'nin t'si olsun. Buradaki ise dişilik t'sinin, sondaki dişilik t'sinin muzari'de başa geçtiğini düşünelim. Böyle bir iki ufak e, Türkçe açıklama olacak. Videoyu durdurup e, onu okuyabilirsiniz. Evet, huve yesebu, hiye tessebu. Ente tessebu. Burada kim için söylüyorsunuz? Siz bana söylüyorsunuz. Ben erkeğim. Bayana henüz geçmedik. İbrahim yesebu, ancak Fatma tessebu. Yasin'in y'si dişilik t'si. Ente tabii ki ente'nin t'si başa geliyor, şeye başa geliyor. Ente tessebu. İle eyne zehebe, ile eyne zehebet, ile eyne yeshebu, ile eyne Leyla tessebu. İle eyne Leyla tessebu. Şimdi biz bunu yeni gördük. Biraz kafamız karıştı diyelim. Ve karşımızda bir e, Arap arkadaşımız var. Biz ona şöyle diyelim. Şöyle bir hatalı cümle kuralım. İle eyne Leyla yeshebu diyelim. Ya da ile eyne Leyla nahnunun n'sini getirelim. Neshebu diyelim. Ya da eneninkini getirelim. Ben için çekim yapalım. İle eyne Leyla eshebu diyelim. Şimdi karşımızdaki zaten ana dili olduğu için bize anlayacak. Dolayısıyla biz bize gülmeyecek, bir şey yapmayacak. Biz de bu şekilde hatalar yapa yapa öğreneceğiz. Ki zaten üçüncü tekil şahısla değil, biz neyle konuşacağız daha çok? Karşımızdaki insan ente ve biz o Ve, ve ene ile bizim işimiz. Bunları da zamanla örnekler göre göre nasıl Yasin'in Y'sinde artık şaşırmıyorsak gün gelecek işte Hiye'nin dişilik T'sinin başa geldiği şeklinde söyleyebileceğiz. Dolayısıyla da böyle bir moral bozukluğuna falan düşmeye gerek yok. Hata yaparsak yaparız. Önemli değil. İle eyne yesebu, ile eyne Leyla tesebu, ile eyne tesebu. Eğer üçüncü tekil bir şahıstan, bir Ayşe öğretmen, bir Fatma Hanım gibi birilerinden bahsetmiyorsak ben bunu nasıl anlayacağım? Tabii ki siz bana soruyorsunuz yani. İle eyne tesebu. Şimdi ben size soruyorum. İle eyne Leyla tesebu. İle eyne Osman yesebu. İle eyne Faruk yesebu. İle eyne ne diyelim Hatice tesebu. Bu şekilde. İle eyne Sadık yesebu. İle eyne Zeynep tesebu. İle eyne tesebu. Sen nereye gidiyorsun? İle eyne ente tesebu. Tabi bu enteyi sokunca buraya sen nereye gidiyorsun gibi bir cümle çıkıyor ortaya. İle eyne ente tesebu. Sen nereye gidiyorsun? İle eyne tesebu biraz daha böyle e, hoş oluyor. Hel zehebe, hel zehebe sorulara geçelim istedim. Hel yesebu, hel tesebu. Eğer tabi bir aramızda bir üçüncü tekil şahıstan bahsediyorsak ben bunu o şekilde anlayacağım. Yoksa şurada şöyle anlayacağım. Buradaki altta geçtiği gibi. Hel tesebu, gidiyor musun? Neam esebu. Hel Faruk yesebu, hel mukaddes tesebu. Zehebe fiili kolay olduğu için çok e, verimli bir fiil. Çok fazla cümlede kullanılabilir. O yüzden de hep ben bunu tercih ediyorum. Zehebe, yesebu, seyesebu gidecek. Tesebune, entenin t'si, tesebune bir de çoğul geliyor. O zaman ne olmuş oluyor burası? Siz. Gerçi bunları henüz görmedik ama. Yesebu gider gidiyor. Hiye deyince ne yapacağız o zaman? Hiye tesebu, ente tesebu, seyesebu gidecek. Tesebune gidiyorsunuz. Huve seyesebu. Değil mi? Yasin'in y'si burada. Gelecek zaman takısı burada. Şimdi hiye için düşündüğümüz vakit dişilik t'si sondan başa gelmiş. Onun da başına s gelecek zaman takısı gelmiş. Hiye setessebu. O gidecek. Ente, ente setessebu. Derese fiilini görmüşüz. Zehebe fiilinden sonra. Hel derese, meta, meta derese, hel dereset, meta dereset, meta yedrisu. Evet, şimdi sıkı duruyoruz. Meta alya tedrusu. Yine T görüyoruz burada. Meta tedrusu dediğiniz zaman bu sefer ben ne anlıyorum? Bana soruyorsunuz bu soruyu. Ahmet derese measelim. Huve derese measelim.
Alya dereset me'a Munire. Hiye dereset me'a Munire. Şimdi otuz üçüncü bu dersin cümleleri videosunda belki yapıyorsunuzdur bilmiyorum. Hiç ekrana bakmadan dinlemeye çalışın. Ben de hiç açıklamalarda bulunmayayım. Gerçi bir iki yerde önemli burası. Açıklamalarda bulunabilirim ama hiç ekrana bakmadan beni dinlemeye çalışın diye düşünüyorum. Faydalı olur diye düşünüyorum. Huve yedrusu me'a Selim. Hiye tedrusu. Tedrusu me'a Münire. Burada bir açıklamamız var. Ahmet ketebe. Ketebe'yi görmüşüz daha sonra. Ahmet ketebe me'a Selim. Me'ayı görmüşüz. Ketebe fiili gelmiş hemen ardından. Huve ketebe me'a Selim. Huve'yi kullandık Ahmet'in yerine. Ne kadar çok e, sanki yüz yıl geçmiş gibi aradan. Değil mi? Ahmet'in yerine, ismi yerine Huve'yi kullanıyoruz demiştik. Huve ketebe me'a Selim. Ahmet yektubu. Huve yektubu. Hatice ketebet. Hat, hiye ketebet. Hatice tektubu. Entenin t'sinin, entenin değil, e, dişilik t'sinin başa geldiğini görüyoruz. Hatice tektubu mea Leyla. Hiye tektubu mea Leyla. Evet, e, o oradan fiilleri alırken e, birkaç ayet de almak istedim. İnnallâhe me'as sabirinde, değil mi? E, me'ayı görmüştük. Yine buralarda bu örnekleri vermiştik me'ayı verirken. Huve derese, huve yedrisu, hiye dereset, hiye tedrusu. Muzari, geniş zaman, hiye tedrusu fil camiati. Huve celese, hiye celeset, huve yeclisu, hiye tedrusu. Hel ente tedrusu fis saffi diye bana sorarsanız, değil mi? Ama arada ne olacak burada? Hiye olunca da yine tedrusuyu görüyoruz. Münire, Münire celeset, Hatice dehalet ile saffi ve dereset. Hatice dehalet ile saffi ve dereset. Hiye teclisu. Celese, yeclisu, teclisu. Hiye teclisu. Hiye tedrusu. Eyne ketebe, huve ketebe, eyne yektubu, huve yektubu, eyne ketebet, dişilik t'si, hiye ketebet, eyne Leyla tektubu. Muzari'yi tekrar gördük burada. Hiye tektubu fissaffi. Selim haraca. Şimdi burada güzel bir fiil karşımıza çıkacak. Biraz da zor bir fiil. Onun üzerinde bir hiye incelemesi yapacağız. Selim haraca. Selim yehricu. Selim çıkıyor. Huriye haracet çıktı. Şimdi fiilimiz teharracet. Huriye teharracet. Şimdi iki tane T var. Şimdi buradaki haracetten hemen bakarak sonunda ne var? Bir tane T var. Bir de yuvarlak cezim olunca bunun dişilik T'si olduğunu, üçüncü tekil bir şahıs için çekim olduğunu hemen anlayabiliyoruz. Şimdi burada iki tane T var. Sondaki T'nin üzerinde cezim olduğundan dolayı, burada bir lem filan da olmadığından dolayı demek ki bu Dişilik T'si, buradaki T'nin T'si o zaman. Buradaki T de fiilin kendisinde bulunan bir T. Yani teharrece mezun oldu demek. Harace çıktı. Teharrece mezun oldu. Yani bir okuldan bir yerden mezun olmak. Huriye teharrecet minel camiati. Bu örnekteki fiili bir, de, bir kez daha tekrar edelim. Sondaki T burada normalde nedir? Fiilimiz harace çıktı fiili. Yasin'in y'si başa geliyor. Yehricu. Bunu biliyoruz zaten. Haracet fiilin üçüncü tekil şahıs için çekimi olduğunu bu cezimden ve sondaki T'den anlıyoruz. Şimdi aynı fiil bir fiille karşılaştık böyle. Bir başta T var, bir sonda T var. Sondaki T'nin üzerinde yuvarlak cezim varsa demek ki buradaki T dişilik T'si. Buradaki T ne olacak? Artık entenin T'si değil, yine dişilik T'si de değil. Burada çünkü o. Buradaki T niye entenin T'si olamaz? Sonra zaten bir dişilik T'si var. O zaman baştaki T ne olacak? Fiilin içerisinde olan bir T olacak. Umarım anlatabilmişimdir. Bu hiye ile ilgili ilk videomuzu, ikinci ve üçüncü videomuz da olacak. O zaman umarım çok daha iyi e, kavrayabileceğiz. Huriye teharracet minel camiati ne oldu? Huriye üniversiteden hangi zaman? Geçmiş zaman. Neden? Çünkü T sonda. Teharrace mezun oldu fiiliymiş. Örneğin sen mezun oldun mu diyeceksin, diyeceksiniz bana. Hel tehar ne diyeceğiz? Teharre hel, ben de şaşırdım şimdi. Hel teharreçte, değil mi? Sondaki T'ye bir, bir tane entenin T'sini sona getireceğiz. Hel teharreçte minel camiati. Siz bana soruyorsunuz. Hel teharreçte minel camiati. Üniversiteden mezun oldun mu? Hel teharreçte minel camiati. Ya da bu yıl mezun oluyor musunuz diyelim bana. Bana soruyorsunuz şimdi. Hel dediniz. Teharrece zaten fiilindeki T başta mezun oldu. Bir de başa bir tane daha T getireceğiz. Hel teteharrece minel camiati fi hazihil sene. Bu sene üniversiteden mezun oluyor. Bir kez daha tekrar edelim. Hel teteharrece minel camiati. Üniversiteden mezun oluyor musun? Bir kez daha kullanalım. Bu sefer mezun oldun mu diye siz bana sorun. Sona götüreceğiz T'yi. Örneğin şeripte, hel zehepte, hel ketepte gibi. Hel teharreçte. Hel teharreçte minel camiati. Naam teharreçtu minel camiati. Değil mi? İlk etapta ben de şaşırdım. Ama sonunda başardık. <laughs> Huriye tehricu. Bu sefer haracenin Hep buraya takılıp kalmayalım. Harace fiili tehricu, yehricu, harace çıktı, yehrucu çıkıyor. Tehricu, Huriye tehrucu minel camiati. Huriye tete, teteharrecu minel camiati. Huriye teteharrecu minel camiati. Hel ente teteharrecu minel camiati fi hazihi sene? Hel ente teteharrecu minel camiati fi hazihi sene? Le bu cümleyle yine aynı fiili bu sefer Huriye için kullanıyoruz. Huriye teteharrecu minel camiati. Huriye teteharrecu minel camiati fi hazihi sene. Huriye teteharrecu minel camiati fi hazihi sene. Teteharrecu mezun oldu demekti. Huve teteharrecu, o mezun oldu. Hiye teteharrecu, o mezun oldu. Şimdi ente için söylüyoruz. Ente teteharrecu, sen mezun oluyorsun. Değil mi? T'leri başa getiriyoruz. Teharrece mezun oldu. Yeteharrecu mezun oluyor. Teteharrecu, hiye teteharrecu, Fatma teteharrecu, ente teteharrecu. Çok fazla tekrar edince de böyle makinalı gibi söyleyebiliyoruz. Hel teteharrecu minel camiati fi hazihi sene. Bu sefer kime soruyorsunuz artık? Siz bana soruyorsunuz. Üçüncü tekil şahıstan bahsediyorsak onu anlayabilirim ben. Ya da buraya bir isim ekleyebiliriz. Hel Ayşe teteharrecu minel camiati şeklinde. Ahmet nazara, Ahmet yenzuru, Betül nazarat, dişlik t'si, Betül tenzuru. Hel ente tenzuru, Betül tenzuru. Betül ne yapıyor? Bakıyor. Ente tenzuru, es-seyyarete fişşari'i. Hel tenzuru, bakıyor musun? Huve zehebe ile sinema. Sinemayı almışız. E, o zaman da söylemiştim, sinemanın sonu değişmiyor demiştik. Arapçaya sonradan girmiş bir kelime. Huve zehebe, huve yesebu, hiye zehebet, hiye tesebu. Hiye tesebu ile sinema. Huve seyessebu gidecek. Hiye setessebu gidecek. Ancak bunu bu başında diyelim hiye de yok, ente de yok. Ben bunu nasıl anlarım? Siz bana söylüyorsunuz. Setessebu ile sinema. Hel setessebu ile sinema. Sinemaya gidecek misin? Maza ketebe Ahmet. Ahmet ketebe. Maza ketebe Ahmet fil medreseti. Mustafa ketebe. Hiye ketebet. Hiye tektubu yazıyor. İsmail raca'a döndü. Huve raca'a. Hiye racaat. İsmail yerci'u. Raca'a yerci'u. Raca'a yerci'u. Huve yerci'u. Ayşe terci'u. Ente terci'u. Hel Ayşe terci'u minel mektebi?
Hiye terci'u, huve fetaha baben, bir kapı açtı. Hiye fetahat, bu babenlerden bahsediyorduk değil mi? Kapıyı açtı diye belirtiyorduk böyle bastıra bastıra. Huve fetaha, hiye fetahat, huve yeftehu, hiye ne olacak artık? Dişlik t'si başa gelmiş. Hiye teftehu, huve nazara, huve yenziru, hiye nazarat, hiye tenziru. Ben hızlı hızlı geçiyorum. Bir sonraki cümleler bölümünde tek tek bunları okuyacağım. Süleyman fi beytihi. Bir de böyle bakalım. Süleyman fi beytihi. Fil değil değil mi? Elif lam takısı yok diye söylüyorduk. Süleyman fi beytihi. Süleyman kâne fi beytihi. Süleyman evindeydi. Hel Süleyman kâne fi beytihi ems. Süleyman dün evinde idi. Videomuz içerisinde sabah ezanının bu kısmında girsin istedim. Es-salatu hayrun minen nevm. Dendan da min. Nevm uykudan hayırlıdır. Es-salatu hayrun. Evet, es-salatu hayrun minen nevm. Süleyman fi beytihi. Süleyman kâne fi beytihi. Neydi? Kânelerle ilgili çok cümlelerimiz olacak nasipse. Süleyman evinde idi. Süleyman seyekunu fi beytihi. Kâne, yekunu, seyekunu, cekcak. Süleyman seyekunu fi beytihi. Ayşe fi beytiha. Betül fi beytiha. Ayşe kânet. T'yi görüyoruz. Fi beytiha. Evindeydi. Şimdi olacak derken T'yi buraya alıyoruz. Gelecek zaman takısı. Betül setekunu fi beytiha. Hel gasele es-seyyarete. Yıkadı demek, yıkamak. Hel gaselet. Hel Ali yaksilu. Hel Fatma teksilu. Et tabaka tabağı.
Evet, yıkıyorum oldu. Ketebet derse, ketebe derse ketebet Süleyman yektubu, Münire tektubu. El ente tektubu. Açıklamalarda bulunarak devam edeceğiz. Umarım e, hiye'nin ente ile beraber olduğunu güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Ama bir iki videomuz daha var. İlerleyen zamanlarda daha güzel oturacağına inanıyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.